Herkese merhaba, bugünkü videoya hoş geldiniz. Bu videoda Minecraft'ta otomatik maden kazıcı eklentisini tanıtacağım. Hem başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Otomatik maden kazıcılar bu şekilde. Hatta hepsini almamıza da gerek yok. Tek bir tanesi yeterli. Size şöyle bir sistem de göstereyim. Huni nerede? Burada bir de meşale, bir de saat gerekli. Ben size sistemi göstereyim. Koyduktan sonra zaten bunu kırın. Böyle bir sistem. Maden aracını da herhangi bir yere koyduktan sonra bir de eğilince hangi tarafa doğru kazmak istiyorsanız o tarafa doğru ayarlayabilirsiniz. Meşaleleri de koyabilirsiniz. Meşale koyunca zaten kırdıkları yere meşale koyuyor. Saat de uzun kullanım için. Bu da itemları oraya ışınlamak için. Sonra eğilmeden buradan başlatıyoruz. Çalışırken itemlar gördüğünüz gibi buraya ışınlanıyor. Tabi hızlı kırması için de elmas da kullanabilirsiniz. Altında zaten demir şu anda. En hızlısı netherite. Çok hızlı gidiyor. Bir de meşale koyduğu için de etrafı aydınlatıyor. Bütün itemlar zaten şu anda buraya geliyor. Eklentinin linkini açıklamada yazarım. Oradan indirirsiniz. Bir de yapılışını size göstereyim. Yapılışı da şu şekilde renklere göre. Bu itemların ışınlandığı yerde bu şekilde yapabilirsiniz. Bu arada hem böyle vurunca kırabilirsiniz. Bir de şuraya spawn edelim. Eğilince şuraya, şuradan çıkan şeye basınca Direkt buraya ışınlıyor. Sonra da direkt kırıyor zaten. Bir de hangi ayrı o bloğu toplamasını istiyorsanız buraya gelip burada çıkan şeye basınca tek o bloğu topluyor. Videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.